Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Dün Abra Wallet'la ilgili bir video yayınlamıştım. Bu konuda çok soru geldi. Ben de bazı detayları öğrendim. Maalesef e, son gün ayın on beşiymiş. O yüzden e, şöyle yapabilirsiniz. Şimdiden üye olup on beş dolar ve üstünde para yatırırsanız ve bunu bir gün bekletirseniz on beş dolar, bir ay bekletirseniz ise yirmi beş dolar daha kazanacaksınız. Yani toplamda kırk dolar kazanmış olacaksınız. Şöyle olacak. Eğer sadece on beş dolar ben kazanıp çıkacağım diyorsanız da sadece bir dolar yatırmanız yeterli arkadaşlar. bir dolar ve üstünde tutar yatırdığınızda yirmi dört saat sonunda on beş dolarlık bir pending düşecek. Onun da bir hafta sonra cüzdanınıza yansıyacak. Ben o pendingi aldım. Şu anda on beş dolarlık C-, C P R X'im bekliyor ama bir hafta sonra düşecek. Dün başvurmuştum. İlk on beş dolarımı aldım. Şimdi gelen başka sorulardan biri, mesela ben kripto para atsam, mesela ben atmışım, X L M atmışım, attığımda yirmi bir dolar falandı. Bugünkü düşüşte on dokuz nokta altmış ikiye düştüm. Şöyle bir risk var. Tam on beş, on altı, on yedi dolar civarı bir para attıysanız bugünkü düşüşlerde bakiyeniz on beş doların altına düşerse arkadaşlar o saydığı otuz gün sıfırlanıyor. O yüzden sıkıntı yaşarsınız. O sıkıntıyı yaşamamak için ya çok yüksek miktar atacaksınız ya da attığınız miktarı, atıyorum on altı dolarlık attınız, on altı doları stabil coin'e çevirip beklerseniz on beş artı yirmi beş kırk dolarınız bir ay sonra size gelmiş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Referanslı bağlantı linkini açıklamalara bırakıyorum. Oradan üye olursanız da ekstradan referans bağlantısından dolayı yirmi beş dolar daha kazanacaksınız. Yani referanslı üye olursanız toplamda altmış beş dolar kazanç sağlamış olacaksınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha detaylı bilgilendirme için Telegram kanalımdan ulaşabilirsiniz.